Anne.
Çocuklar, Kaan bugün sulu boya yapacak.
Otur. Açalım mı? Anlat. Anlat. Anne ben de atlatma.
Böyle. Çok yaşa anneciğim. Gel bakalım. Tut bakayım. Böyle. Gel tut, sen tut. Hadi bakalım beraber boyayalım.
O açamıyor. Ayağım kanı.
Kaan'cığım, hadi tut bakalım.
O ne? O ne? Tuyum ne?
Evet anneciğim.
Anne. O ne?
Su anneciğim o.
O ne? Tuma.
Hadi gel boyayalım. Tut bunu anneciğim.
Anne. Oturma.
Hı hı, su.
O, otur.
Evet. Al.
Otur onu boyuyordum. Neydi?
Hadi boya bunun içini bakayım. <laughs> Aferin.
Hatta boyayacağım.
Tekrardan batır. Boyayı anneciğim.
O kadar değil. Böyle. Oldu bir de on oldu.
O oldu mu?
Oldu.
Şimdi hangisini boyamak istiyorsun?
Ne?
Kamyonu mu boyayacaksın? Hangi renk boyayacaksın?
Ne?
Hangi renk boyayalım onu? Kırmızı, kırmızı boyayalım mı anneciğim?
Ne?
Hadi kırmızı boyayalım.
Bu ne? Kududu ya.
Evet.
O kududu, o kududu.
Gel şimdi önce buna batıralım. Kırmızı anneciğim. Evet. Bunların ikisi de kırmızı.
Kududu ya. Kududu ha.
Evet. Al bakalım. Al.
Çiğdem.
Anneciğim bu elinle tut burayı. Tut elinle burayı. Heh, şimdi boya oğlum. Aferin.
Arka teyzemi.
Gel beraber boyayalım bakalım.
Bak. Kududu ya.
Evet anneciğim.
Kududu.
Kırmızı anneciğim.
Kududu ya.
Sen kağıdı tutar mısın oğlum?
Tık tık.
Kağıdı anneciğim. Bunu tut.
Karnım.
Bunu tut. Böyle. Bak böyle boyayacağız oğlum.
En.
Gördün mü?
En açık. Evet. En
Evet.
Ama Emi, o kadar çocuk. O da çocuk. O da ayı memi. E bu da çocuk. Bu da yakını. Bu çocuk. Bu da çocuk. Çiçek yok.
Hadi boya anneciğim.
Ben aa ben
Aferin. Hayır ama dışarıya taşırmayacağız anneciğim. Bak böyle yapacağız. Böyle. Tamam mı? Arabayı böyle mor boyayacağız. Gördün mü? Böyle.
Aa anne. Buraya geldi. Buraya geldi. Bana açık.
Kaan'cığım. Gel anneciğim boyayalım bunu.
Anne. Geldim, geldim. Buna bak artık bir emeği bu amuçumacak ama anne bana dek. Anne.
Efendim annem.
Amuçu bu enak belki bu enine onu gibi ne yapacak?
Evet. Evet o evleri de boyayacağız oğlum.
Ha bu ne? Emi çemi. Şey yapalım. Mama. Mama.
Aptamil oyun uyku bağışıklığın ritmi bol. Anne sütündeki prebiyotikler bebeğinizin bağışıklık sistemini güçlendirir. Anne sütünden sonra Aptamil Çocuk Devam Sütü içerisindeki <laughs>
Yeah. Bu ne? M çizimi. M.
Arabamız da böyle oldu.
M oturma.
Bağışıklığı destekler.
M.
Ritminiz devam etsin.
M. M. M.
<laughs>
Mama çıkıyor. Bitti o. Bu bu oldu oldu.
Oldu mu?
Oldu bu hemen açın.
Şimdi evi ağacı yeşil boyayacağız anneciğim.
Açma.
Evet ağacı yeşil boyayalım hadi. Yıkayalım bunu. Böyle. Ağacı yeşil boyalı, boyayacağız.
Uç, uç, gitti, gitti. Anne, gitti.
Tamam. Al ağacı boya anneciğim.
Geldi. Açma.
Ağaç burada.
Aa.
Aferin. <laughs>
Oldu, oldu, oldu.
Aferin.
Boya buraya.
Evet. Şimdi çatıyı boyayacağız. Kırmızı boyayacağız çatıyı, tamam mı anneciğim?
<laughs>
<laughs> Evet, kırmızıyla. Çatıyı boya. Burası çatı, tamam mı? Al.
Aldım.
Çatıyı boya.
Değil mi? Bu mu?
Hı.
Aferin. Boya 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 boya.
Oldu oldu.
Evet.
Oldu.
Şimdi evi boyayalım, olur mu?
Ey buraya.
Ne renk boyayalım peki?
Buraya.
Ne renk boyayalım evi?
Buraya buraya. Buraya.
Hangisini boyayalım?
Buna.
Maviyle mi?
Buna buraya.
Tamam. Al bakalım. Tut anneciğim bir yandan. Hı?
Oldu oldu.
<laughs> Ne oldu?
Oldu. Oldu oldu oldu.
Evet. Oldu.
Sakin ama dolu dolu hayatlara temel destek.
Ona. Ona. Buna. Ona da.
Aferin. Burada arabamızı boyadık. Gülen yüzümüzü boyadık. Ev boyadık. Bir de kamyon boyadık.
Anne aç.
Şimdi fili boyuyoruz değil mi oğlum? Turuncu fil. Gel bakalım. Suya bandırıyoruz böyle. Al bakalım. Al anneciğim.
Oldu mu?
Oldu.
Oldu. O,
Ama acele etmeyelim ki dışı kaçmasın anneciğim dışına. <laughs>
oldu oldu mu?
Evet.
Aa bak.
<laughs> Ellerim mi kirlendi? Gemimizi boyuyoruz. Hmm. Dikkat et annem. Yavaş boya böyle. Yavaş boyarsak güzel olur. Yavaş.
O.
Aferin.
Bu ne?
Orayı şimdi, orayı da mavi boyayacağız. Al bakalım. Burayı mavi boyayacağız. <laughs> Tamam annem. Ellerini temizleyeceğiz şimdi. Al boya bunu. Şurayı. Öyle değil anneciğim.
Oldu mu?
Biraz daha böyle.
Oldu mu?
Evet oldu anneciğim.
Oldu mu?
Kan.